Oyun evinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'in nasıl indireceğini göstereceğim. Biraz, hatta biraz değil de çok geç kaldım. Çünkü bunun nedeni sistem gereksinimlerimin tutmaması ve size bir şey kanıtlanacağım arkadaşlar. Üzülmeyin, GTA 5 oynayamadım diye üzülmeyin. Oynayabileceksiniz biraz kısa süreliğinde olsa bile. 2 GB RAM'da GTA 5 oynanıyor. Ama en düşük ayarlarda çalıştırmamız lazım. Bütün ayarları sıfırdan başlatmamız lazım. Arkadaşlar hemen öncelikle başlayalım. Öncelikle bir tarayıcınıza giriyorsunuz ve adres satırına, yani şu bölgeye göstereceğim. Şu bölgeye torrent oyun indir.com yazıyoruz ve enterliyoruz. Altta ben linkini verecek, açıklamalar bölümünde linkini vereceğim arkadaşlar. Site açıldığında zaten şurada direkt üstte GTA 5 gözüküyor. Ona tıklıyorsunuz. Aşağıya geliyorsunuz. Torrent indir diyor. Buna basıyorsunuz, indiriyorsunuz. Ve içindeki crack var da başka crack için bunların ikisini de indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra kaydettiğiniz klasöre, diske yani, buluyorsunuz ve Diamond Toys Like Light diye bir programa ihtiyacımız var. Bunu açmıyoruz, pardon. Çok yanlış yaptım. Buradan kaydettiğiniz klasöre GTA 5 ve buradan RLD GTA V yazıyor, yani 5 GTA 5 anlamında. Basıyoruz ve bekliyoruz. Yeni birim buraya geliyorsunuz. Setup Exe'yi çalıştır diyorsunuz. Ve yüklendiğinde arkadaşlar gelen klasörde, yani şu gelecektir. Bunu açmıyoruz. Sağ tıklatıp <laughs> dosya konumunu aç diyoruz. Ve şunu kapatalım. Ve tekrar bilgisayarıma giriyoruz ve buradan açıyoruz. Pardon. GTA 5'i açıyoruz. Şöyle sağ tıklatıp aç diyoruz ve crack var. Bu crack'i hepsini bunun içine şöylesine götürüyoruz ve yapıyoruz. Ben yaptığım için yapmayacağım. Öbür crack'e gelince de aynı şekilde de o şekilde dosyaları değiştiriyorsunuz. Yapacağınız iş bu kadar. Bir deneme amaçlı size bir açmak istiyorum, göstermek istiyorum. 2 GB RAM'da da oynanıyor arkadaşlar. Göstereyim istiyorsanız size de RAM'ı. Bellek zaten 2 GB gördünüz. Şurada arkadaşlar. Şurada 2 GB RAM var. Ve GTA 5 ama hafif de bir kasma nedeniyle oynanıyor.
Hemen GTA 5'i açayım, size bir örnek olarak göstereyim. Ama arkadaşlar ayarları en düşük ayarda da 0 minimum olarak ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi GTA 5 açılıyor. Şu an video çektiğimiz için tabi biraz daha yavaş. Biraz daha hızlısı olarak açılacak arkadaşlar. Bu size bir kanıtım. Arkadaşlar oyun %100 sorunsuz bir şekilde açılacaktır. Ama dili İngilizce, Türkçe yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Arkadaşlar oyunumuz başarılı bir şekilde açıldı. Size bunu da kanıtladım. Hemen şu anda oyunumuz açık. Ve ben videoyu durduruyorum. Ve oyunu kapatıyorum. Arkadaşlar oyun sorunsuz bir şekilde açılıyor. <clears throat> Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz <clears throat> kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde iniş oldu. Bir de size 2 GB RAM'la nasıl oynandığını da gösterdim. Kanıtladım. Arkadaşlar artık abone olmayı unutmasınız. Arkadaşlar hoşça kalın diyorum ve abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi. Hoşça kalın. İyi, iyi oyunlar diliyorum.